Merhaba arkadaşlar, ben Taylan Altınkaya. Oyun Show'un yeni bir oyunuyla daha karşınızdayız. Oyunun adı Online Kafa Topu. Arkadaşlar bu oyun Türkler tarafından bulundu. Türkler yaptı bu oyunu. Bence güzel bir oyun. Siz de severseniz iyi olur. Arkadaşlar oyunun iki seçeneği var. Hızlı oyna ve arkadaşlarınla oyna. Şimdi ben henüz hiçbir arkadaşıma haber vermediğim için onlarla oynayamayacağım. 4533 tane online varmış. Hemen hızlı oynadan başlayalım. Sezon 55 var. Amatör var. Profesyonel var. Yıldız var. Süper yıldız var. Efsane var. Arkadaşlar 5000 lira çok pahalı. Maç süresi 120 saniye. Giriş ücreti 5000 TL. Ben direkt sezon 55'ten başlayayım. Giriş ücreti yok. Ücretsiz. Uygun rakip alınıyor. Yine bir Türk arkadaşımız çıktı karşıma. Tamam arkadaşlar, bir sürü yeteneğim var. Maç başlıyor. Ve arkadaşlar ben bu oyunlarda pek iyi değilimdir. İnşallah bu sefer iyi oynarım. İnşallah arkadaş benim gibi noob'dur. Love oynuyorum çünkü. Of, kötü gol yedim. Daha 10 saniyede ilk gol yedim. Heh. Gol! Ha bu arada arkadaşlar, yarın öbürsü gün Minecraft'ın ikinci bölüm videosunu çekeceğim. O videoyu da tamamlamak istiyorum. Yakında GTA 5'i de çekeceğim. Açık konuşayım. GTA 5'i ya bilgisayarda nasıl video çekileceğini pek bulamadım. Onu araştırıyorum. Bulur bulmaz GTA 5 videolarını çekeceğim. Bu da ne karışık ya. 3-3. Çok kritik gidiyor maç. 50 saniye kaldı. İnşallah yemem. Of, son anda kurtardım. Böyle arkadaşlar. İnternet bağlantısı var sanırım. Çünkü internet bağlantısı değil, internet bağlantı sorunu var. Of be, olmadı. Arkadaşlar çok kritik bir oyun. 5-3 yeniliyoruz herhalde, ilk maçımı kaybedeceğim. Zaten ben de love oynamaya başladım. Batırdım oyunu. 6-4 çevirebilirim.
Böyle güzel güzel. Of, çok kritik bir oyun. Evet, 6-5 oldu. 6-6 oldu sevgilisiler. Falan diyeceğim. İkimizin de hiç taraftarı yok. Maç 6-6 bitti. Sonuçta bir beraberlik sağladım. İlerleyelim bakalım. Aa hayır, ben oynamak istemiyorum. Hayır. Erdi Orkçu. Bu da başka bir arkadaş. Ha bu arada ben niye özel hareket kullanmadıysam ben de bilmiyorum. Başlayalım. Ben bu taraftayım. Çok kötü oldu bu. Başlar başlamaz arkadaş golü yağdırdı bize. Eminim ki profesyoneldir. Çok güzel bir çalım attı. Helal olsun diyorum. Ama adamları ben hep karıştırıyorum ya. Hiç olmadı bu. Bir de herkes bu adamla başlıyor ya. Ondan dolayı da olabilir. Erdi Ork şu an önde eziyor beni. 3-0. Ya bu maçtan çıksam da çıkmasam da yenileceğim zaten. Evet. Al işte, taraftar da kaybettim arkadaşlar. Çok lav oyuncuyum. Ne? Arkadaşlar 300 liram vardı hatırlıyorsunuz. 240 gram kalmış. Oyun para mı yiyor? Ne oluyor ya? Allah Allah. Niye oldu ki? Bu da arkadaşlar birinci olan arkadaşımız. 1550 gol atmış. Pardon, 1550 galibiyet, 109 mağlubiyet, 62 beraberlik. Onu anlamadım diyeyim. Arkadaş ekle kesinlikle inşallah kabul eder diyelim. Şimdi arkadaşlar bunun arkadaşlarla oyunu diye bir seçeneği de var. Şimdi nasıl yapsam? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Biz bildiğiniz gibi ilk bakışların videosunu çekeriz. Şimdilik bu kadar. Minecraft videosunun yarın ya da bugün atacağım. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.